Sıfır sıfır on kaçtı bilmiyorum arkadaşlar. Önceki videonun devamı. Part iki. Bir üç başla. Çok kötü olacak.
Ama abla sen nerelere gelecekmiş?
Hmm.
Gel.
Bu kadar yeterli ama düzelsin istiyorum. Çünkü çok üzgünüm.
Anne onu mu tarayalım yoksa dışarıdaki e, Fadime babaanneyi mi?
Bakayım. Çok güzel. Evet. Şimdi yemeğe götürebilirim babamı.
Tarayalım mı anne? Hangisini?
Artık yeter bu kadar maskaralık.
Ayşe babasına Enes kıskanmasın. Onu yüzdürür müsün? Anne izin vermez onu değil mi?
Yok ondan geçin. Başka havuz kalmadı yarın.
Hmm.
Akşam gitti mi Ayşegül?
Olur.
Ne?
Ayşegül'den mi akşam?
Ayşegül'e gitmedi. Ayşegül'le beraber arkadaşının düğünü var. Oraya gitti.
Aha iyi.
<laughs>
Akşam bu sıra gitti. İyi olacak ne diyeyim, ne yapacak?
Yani düğüne
O hangisini koyacağım? Hangisi tuttu? Ee, bunu koyayım.
Nikaha beş gün kaldı.
Gel sayayım bak. Şimdi bunu sayayım. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma yok. Bugünü saymıyorum.
Bugünü saymıyorsan dört gün.
Yani dört gün, beş gün oldu.
Ayşe ne giyecek acaba düğüne?
Elbise aldı ya bana.
Kim aldı Ayşe'yi?
Annesi bile aldı.
Ay bağırma sen de her şeyi.
Hmm. Bu kadar önce içeri hazırlanıyor. Şimdi gidiyorum.
Lan saçın karışık karışık duramaz gel.
Yemeğini hazırladım baba.
Benim elbisemi göstereceğim.
Evet şimdi. Git baba, ben de bir şey yapacağım.
Ayşe o elbisenin rengi yok muydu ya?
Ne yapacağım?
Ben görmedim mi?
İşte oturacağım.
Ben
Neyse ben gidiyorum.
Abi gece geldi.
ya ben ben ya babaanne Allah Allah. Ben de gel ben de alsaydım Ayşe ikiz olurduk değil mi?
Hmm.
Ha ha oğlum tamam.
Değil mi Ayşe?
Hmm, çok güzel yapmış.
Abla da alacak bir şeyler abla.
Sen dün benim elbisemi gördün mü? Anladın? Vallahi kapatırım ha.
Ablam yine bak ablam bana benziyor.
Abartma Ayşe, canı nasıl acıyor o kadardan ya?
Güzel.
Ablam bana benzemez ha.
Aa bak aha. Acıyor mu? Neresi acıyor? Dümdüz taranıyor saçın.
Tamam sağla gitsin canım gözüm.
Tamam tarayın da saçı karışık karışık bağlayayım.
Ay ne oluyor?
Sonra
Ne oldu kızım?
Oh, ne oldu? Televizyonda öcü var. Ha. Bak gerçek değil bak. Değiştirelim şimdi. Oo, gene tüm şehirdeki telefonları kendine çekmişsin. Ee, ha bak gitti. Senin bu telefonu çekmene bir çözüm bulmalıyız. Tamam, geçti artık. Üzgün olması olabilecek tek şey bu. Buradan gitmeliyiz. Gitmek istemiyorum. Ama gitmeliyiz, başka çaremiz yok. Tamam. Orada güzel ada satın alacağım ve böylece mutlu olabileceğiz. Valizini hazırlamaya başlayacağım ben. Ben gidiyorum. Hadi gidelim artık. Tamam. Geldik kızım. Birlikte getirdik. E- evet. Yemek de getirdim size. Gidelim.
Çok güzel burası. Geldik, gidebiliriz. Teşekkürler. İyi şanslar.